Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere 2024'te temettü dağıtım oranlarında ciddi düşüşler olmasının altındaki rasyonel sebepleri kullanacağız. Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Ardından tam 7 maddeyle birlikte hangi şirketler bu istisna maddelerin dışında kalıyorlar ve bu sayede yine yüksek temettü dağıtabilir, bunları birlikte maddeler halinde değerlendireceğiz. Ve videonun en sonunda da size bunlara uygun şirketleri göstermiş olacağım. Ama artık videolarda biraz daha özellikle de 2024 ile birlikte eğitim tarafına ağırlık vermeye çalışacağız. Çünkü bildiğiniz gibi doğrudan şirketlerin analizini yaptığımız, doğrudan sadece buna uygun şekilde olan şirketlerin analizini yaptığımız videolar evet çok daha fazla izleniyor, çok daha fazla geri dönüşler geliyor ama içlerinde eğitim olmadığı için ve sadece şirketlerin alt mantığını izlemeden isimlerini alıp çıkma daha fazla olduğu için artık 2024 itibariyle de özellikle hisse değerleme eğitim serisi, takas kademe eğitim serisi, VİOP eğitim serileri ağırlıkta olmak üzere diğer ana videolarda da rasyonel mantıklarını uzun uzadıya anlattıktan sonra sadece buna uygun şirketleri kısaca göstermiş olacağım. Çünkü bildiğiniz gibi ben ne bugüne kadar hiçbir hisse pazarlaması yaptım, ne bugüne kadar hisse pazarlayanlara destek oldum. Herhangi bir şekilde alıcı oluşturabilmek, hacim oluşturabilmek için algı ürettim. Zaten biz her zaman alt mantığını anlatıp sonrasında buna uygun şirketleri derliyorduk. Tek bir şirket üzerine gitmeyip aynı şirketi defalarca kez de yine aynı video içerisinde vurgulamıyorduk. Sadece bu rasyonel altyapıya uygun şirketleri sizler için daha hızlı filtreleyebildiğim için filtreleyip karşınıza çıkartıyordum. Ama bu videoda da olduğu ve bu videodan sonra da daha fazla olacağı gibi bugün öncelikle sizlerle birlikte 2024'te temettü dağıtım oranları neden ciddi düşecek? Piyasa altyapısına bakacağız. Sonra bu düşmeye uygun olacak maddeler nelerdir? Bu maddeleri inceleyeceğiz. En son kısımda hisselerimize bakacağız. Yani düşük temettü vermemesi için bazı kriterlerimiz var. Bu kriterlere uyan şirketler, yani yine yüksek temettü dağıtabilecekleri de yine tabii ki listeledim. Ama bunlar eğitimin ve mantıksal altyapı anlatımının sonunda gelecektir. Bunun buradan bilgisini vereyim istedim. Biraz daha 2024'te daha bilgi ağırlıklı, daha eğitim ağırlıklı hareket edeceğiz. Tabii ki yine hisselerimiz, analizlerimiz, incelemelerimiz ve çok kar potansiyeli kazanacağımız 5 kat, 10 kat, 15 kat yapan hisseleri nasıl 2021'de, 2022'de yakalayabildiysek, 2023'te yakalayabildiysek, 2024'te de yine bunların analizini, doğru incelemesini yapacağız. Ama bilgi de videonun içerisinde daha yüksek şekilde olacaktır. Daha az izlenebilir evet, daha az etkileşim alabilir evet, ama önemli olan ne kadar çok kişiye ulaştığımız değil, ne kadar çok kişiye faydalı olabildiğimiz diyorum. Buradan da böyle kısa bir açıklama olsun istedim. Hemen başlayalım. Öncelikle yüksek faiz ortamında borçlanmak yerine, temettüyü dağıtmak yerine bunu kullanmaya çalışacaktır şirketler. Yüksek temettü oranını çok daha az şirkette görmüş olacağız bu yüzden. Şimdi şirketler temettü dağıtmayacak demek değil ama geçen sene %70 temettü dağıtan bir şirketin bu sene %30-40'larda dağıttığını göreceğiz. Geçen sene 2 partide 3 partide temettü dağıtan bir şirketin onu 2 partiye 1 partiye indirdiğini göreceğiz. Yani dağıtma oranlarında aşağı gidişler söz konusu olacak. Çünkü şirketler Ellerindeki paraları temettü dağıtarak ortaklarına vermek yerine şirketi daha az krediye boğarak, daha az yüksek faizli kredi kullanmak yerine elindeki parayı kullanmaya çalışacak. Peki bu kötü bir durum mu? Bu kötü bir durum değil. Fakat sadece temettüye odaklanan temettü yatırımcısı için negatif bir durum olacağı için bunu video ile birlikte açıklamak istedim. Şimdi bir şirketimiz var. Biz bunun yatırımcısıyız. Biz bunun bize para vermesini değil, öncelikle onun iyiliğini düşünmemiz gerekiyor. Yani burada bencil bir bakış açısıyla bana parayı versin, bana parayı kazandırsın da ne olursa olsun isterse batsın dersek biz onun ortağıyız ve biz de batma noktasına gidiyoruz. Şimdi ticari kredi faizlerinin %50, %60, %70'ler olduğu bir noktada şirket elindeki parayı temettü olarak dağıtıp sonra %70 ile %65 ile borçlanırsa bu güzel bir şey olur mu? Bu güzel bir şey olmaz. Bizim şirketimizin geleceği için de güzel bir şey olmaz. Şimdi peki elindeki temettüyü ya da elindeki karı düzeltiyorum temettü olarak dağıtacak ve bundan da negatif olarak etkilenmeyecek şirketler var mı? Evet, onlar var. İşte onları 7 maddede çıkarttım. Sonra da toplamda 8 hisse olarak sizlere sunacağım. Peki nasıl oluyor da bazı şirketler elindeki karı temettü olarak dağıtmasına ve %70'lik ticari kredi oranına rağmen bundan negatif etkilenmiyor da bazı şirketler elindeki karı dağıtmıyorlar ve onun yerine faizi kullanmamayı tercih ediyorlar ve bu şekilde şirketlerini hedge etmeyi ya da daha yüksek karlılıkları, finansal gider kalemlerini düşürebiliyorlar. Burada şöyle bir durum var. Birazdan 7 maddede de göreceğimiz gibi bazı şirketlerin kredi kullanımına zorunlu olmadığını görüyoruz. Yani şirketler kredi kullanmadan da ya da çok daha düşük kredi oranlarıyla da işlemlerini sürdürebiliyorlar. 7 maddede nedir? Hemen bakalım. 1. Yüksek temettü dağıtacak şirketler kategorisine girenleri listeliyoruz burada. 1. Marka prestiji ve yıllardır süren geleneğini bozmamak için yine yüksek dağıtım oranıyla temettü dağıtacak şirketleri göreceğiz. 2. Kar patlaması yaşayan, beklediğinin ve daha da önemlisi ihtiyacının üzerinde kar edenler yine yüksek dağıtma oranlarıyla devam edecektir. 3. Uzun yıllardır, bakın burada altını çiziyorum, uzun yıllardır %50 kaldıraç oranı altında çalışan şirketler, yani krediye ihtiyacı, nakite ihtiyacı olmayan şirketler yine yüksek temettü dağıtımını devam ettirecek ya da geçmişten gelen yüksek dağıtım geleneğini sürdürecektir. Dördüncü maddemizde nakit durumu kuvvetli şirketleri görüyoruz. Yani şirketin şu anki nakit kasa durumunun da iyi olduğunu gördüğümüz. 5. Anında nakit çalışan, ödeme almakta vade ile uğraşmayan şirketler, daha ziyade B2C olan şirketler yine burada yüksek temettüyü devam ettirecektir. B2C dediğimiz business to customer olarak aslında geçiyor. Yani doğrudan malı sattığı anda ya da hizmeti verdiği anda parasını alıyor. Vade beklemiyor, çek beklemiyor, senet beklemiyor. Bunları beklemediği için faktoringlerin eline daha ucuzdan düşmek zorunda da kalmıyor ve daha hızlı nakit üretebilen şirketler yine bu kategoridedir. Bir diğeri 6. maddemiz yüksek kar marjı ile çalışıp dönem içerisinde yeterli nakiti üretebilenler ve üretebileceğini düşünenler de bu kategoriye giriyor. Son maddemize, 7. maddemize baktığımızda doygun konuma gelip çok yüksek yatırım harcaması yapmayanlar yine bu konuma geliyor diyebiliriz. Bu 7 maddedeki şirketlerimiz elindeki temettüyü, yani elindeki karı temettü olarak, kar payı olarak dağıtabilecekler. Neden dağıtabilecekler? Çünkü bu 7 maddenin içerisine giriyorlar ve bu 7 maddenin içerisine giren şirketler Elindeki karı tutmak zorunda ya da onu yüksek faizle borçlanmamak için kullanmak zorunda olan şirketler değil. Ha, tercihen yine belli miktarlarda temettüde azalma olacaktır. Geçen sene %90 temettü dağıtımı olan bir şirketin bu sene %75-80'lere indiğini göreceğiz. Ama bu 7 maddeye girmeyen şirketler geçen sene %50, %60, %70 temettü dağıtım oranı varken bu sene %10, %20, %30 bantlarında kaldığını göreceğiz. Ve bu da tabii ki özellikle de ciddi miktarda temettü almak isteyen yatırımcının hoşuna gitmeyecektir. Bu yüzden bunu erkenden bilip buna karşı tedbirli olmamız bizim için çok sağlıklı olacaktır. Peki bu gruba giren şirketler nelerdir dersek karşımıza hangi şirketler çıkıyor? Bunları iki kategoriye ayırdım. İlk kategorimizde 4 tane şirketimiz var. Hatta 5 tane şirketimiz var. Bu 5 şirketimiz yukarıdaki 7 maddeye uydukları için giriyorlar. Altta sıraladığımız 4 şirketimizde geçmişten geldikleri güvenilir imajını bozmamak için bu serüvene daha az karlılığı göze alarak devam edebilecek 4 şirkettir. Yani aslında birinci kategori bizim için daha avantajlı olacaktır. Konjektürü lehine çevirerek, konjektürün rüzgarını arkasına alarak hareket edebilecek şirketlerdir. Nedir bunlar? İlk sırada Tüpraş geliyor karşımıza. Tüpraş zaten önümüzdeki dönemde ciddi kar üretebileceğini, çünkü Brent petrolün 100 hatta 120 dolarlar seviyesine tekrar ulaşabileceğini biliyor. Ve bunu bildiği, yüksek kar üretebileceğini bildiği için, patlak bilançoların yüksek karlılıkların geleceğini yine bildiği için burada ne yapacaktır? Yüksek temettü dağıtımına devam edecektir. Fakat geçen senenin altında dağıtacaktır muhakkak. Çünkü Tüpraş'ta %60-70'ler civarında kaldıraç oranı kullanan bir şirkettir. İkinci şirketimiz karşımızda Anadolu Efes olarak çıkıyor. Anadolu Efes'e baktığımızda yukarıdaki parametrelerin birçoğuna uyduğunu, düşük kaldıraç oranıyla hareket ettiğini ve yüksek karlılık getirdiğini görebiliyoruz. Galata Wind'e baktığımız zaman yine petrol fiyatının yukarı çıkmasının da yenilenebilir enerji tarafına da pozitif yansıyacağını biliyor. Burada Galata Wind yine düşük kaldıraç oranıyla çalışıyor ama doygunluk konumuna gelmeyip yüksek yatırım yapmaya devam eden bir şirket olduğu için yine görece bu dörtlünün, hatta beşlinin düzelttim, İçerisinde en fazla temettü dağıtım oranı düşürecek şirketlerden bir tanesidir. Çünkü Galata Wind yatırım yapmaya devam ediyor. Burada bildiğimiz bir dipnot vardı. 2025'e kadar %100 reel büyüme. Yani kapasitesini ikiye çıkartabilme oranı vardı. Bu kapasitesini ikiye katlama oranı bizim bir Sasa'da, bir Hektaş'ta gördüğümüz gibi suni değildir. Çünkü siz 10 araba üretip bir senede 5 araba satıyorsanız üretim kapasitenizi 20'ye çıkarttığınız zaman 20 araba üretip bu sefer 10 araba satamazsınız. Çünkü elinizde zaten 10 araba varken 5'ini satabiliyormuşsunuz. Burada Ar-Ge, satış, pazarlama, sektörü domine edebilme gibi noktalara daha fazla eğilmeniz gerekiyor. Fakat Galata Wind gibi enerji üreten bir şirketseniz zaten ürettiğiniz enerjinin %100'ünü devlet alıyor. Kalma gibi, artma gibi, elde kalma veya stok yapabilme gibi bir durumunuz söz konusu değil. O yüzden üretim kapasitenizi arttırdığınız her %1'lik marj doğrudan karınıza ve cironuza ekleniyor. Hatta cironuzdan daha iyi bir şekilde karınıza ekleniyor. Neden? Çünkü Galata Wind'e baktığımız zaman aşağı yukarı ciro eşittir net karla çalışıyor. Çünkü bu şirketler yatırımlarını yapıp o kurulumlarını oluşturduktan sonra gelecekleri çok daha pozitif oluyor ve ne kadar yüksek enerji üretebiliyorsa o kadar aslında sektör dominize edebilme noktası da gelişmiş oluyor. Peki son iki şirketimize baktığımızda neler çıkıyor karşımıza? Yunsa'yı ve İşmen'i görüyoruz. Yunsa ve İşmen de yukarıdaki parametrelere uyduğu için bu olaydan en az etkilenip temettü dağıtım oranlarını daha yukarıda tutabilecek iki şirkettir. Şimdi prensip olduğu için yine temettü dağıtım oranlarını gerekirse bir sonraki sene daha az karlılığı göze alarak aynı oranlarda bırakabilecek 4 şirkete baktığımızda Ford Otomotiv, Doğaş, Tofaş ve Logo karşımıza çıkıyor. Logo bunların içerisinde biraz pozitif ayrışıyor. Çünkü bir yazılım şirketi olduğu için yine doygun konuma gelmeyip yatırım yapmaya, özellikle de startup yatırımları yapmaya devam edecek bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Ford, Doğaş ve Tofaş'a baktığımız zaman da ise tabii ki yüksek faiz oranı otomotiv piyasasındaki durgunluğa sebebiyet veriyor ve bu yüzden bu şirketlerin ciroları daha aşağıda hareket edecek. Bu şirketler yüksek kaldıraç oranlarıyla da çalıştığı için mutlak suretle buradan negatif etkilenecektir. Ya bunu temettü dağıtım oranını aşağı çekerek sağlayacaklar ya da prestijden bunu sağlamayıp 2024 karlılıklarını daha aşağı çekmeyi göze alarak sağlayacaklardır. Ama burada doğru yapılması gereken şey, elinizde hazır bir para varken bunu yatırımcılarınıza dağıtıp %60-70'lerden borçlanmak yerine daha düşük dağıtıp en azından zorunlu olarak ayırabileceğiniz kısımları, mutlaka krediye başvurmanız gerekecek kısımların parasını elde tutmak çok daha sağlıklı olacaktır. Hemen hafızamızı 2 sene geriye sardığımızda %100'e yakın bir enflasyon, %10 borçlanma oranı vardı. %10'la kredi çekebiliyorduk. %100'lük bir enflasyon vardı. Şimdi bu konuma baktığımız zaman aşağı yukarı %60'lar bandında bir enflasyon, %60-70'ler civarında bir ticari borçlanma oranı olduğunu da görebiliyoruz. Bu tabii ki şirketlerin finansörleri üzerinde de çok ciddi bir etki yaratacaktır. Burada iyi finans ekibi olan, doğru bir ana para yönetimi ve doğru bir finansal yönetim yapan şirketlerin de yine pozitif ayrışacağını bu noktada görebiliyoruz. Bu yüzden videomuzdaki ana nokta 2024'te genel itibariyle baktığımızda örneğin 100 temettü şirketi varsa bunun çoğunluğunun temettü dağıtım oranını ciddi şekilde aşağı düşüreceğini bilmemiz gerekiyor. Bunlardan yani temettüyü daha aşağı çekme, dağıtım oranını daha aşağı çekmeden negatif bir şekilde etkilenmeyecek şirketleri 7 maddede saydık. Benim gözümden kaçan ve sizin bu 7 maddeye dahil edeceğiniz şirketler varsa tabii ki koyabilirsiniz. Bunun haricinde de toplam 8 hatta 9 hisseyle birlikte de buradan daha az temettü dağıtım oranından etkilenecek şirketleri de yine birlikte incelemiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Umarım sizler için öğretici bir video olmuştur. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa ve eğitim tarafına daha fazla ağırlık vererek hisse incelemelerini biraz daha videonun sonuna ve ikinci planlarına bırakmam mantıklı, eğitim tarafını daha ağır tutalım diyorsanız da abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Katıl tarafına bugün yüklenecek Tecrübeler 3 videosunu da mutlaka kaçırmayın derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.